Sürsürü Mahallesi'nde iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında inşaatı başlayan yirmi dört derslikli Şehit Kemal Aslan İlkokulu düzenlenen törenle açıldı. Açılışa Elazığ Valisi Ömer Toraman, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Elazığ Emniyet Müdürü Adnan Karayel, Jandarma Alay Komutanı Kıdemli Albay Murat Evren, Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, Şehit Kemal Aslan'ın annesi ve babası, kurum müdürleri, öğrencilerle veliler katıldı. Okul bahçesinde Elazığ Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli merhum Erbil Yılmaz adına eşi Naide Yılmaz tarafından yaptırılan Erbil ve Naide Yılmaz Hayratı Şehitlik Panosu da yer alıyor. yedi yüz otuz öğrenci, yirmi dokuz öğretmenle eğitim öğretime başlayan okul, sosyal donatılarıyla birlikte çağın şartlarına uygun olarak inşa edildi.
Nasıl buldunuz okulu?
Çok güzel. Çok güzel.
Kolej gibi. Evet.
Aa, liselerin okulu var ya, bu, burada da aynı bu kadar büyük. Liselerin de büyük, burada.
Büyüklerin okulu gibi olmuş değil mi? Çok ferah, değil mi? Bir de en önemlisi ne? En önemlisi ne? Depreme karşı dayanıklı değil mi?
Açılışta konuşan Şehit Kemal Aslan İlkokulu Müdürü Mehmet Emin Uğur, öğrenci ve öğretmen ihtiyaçlarına göre tasarlanan okulla ilgili bilgi verdi.
Türkiye yüzyılında hizmet edecek öğrenci ve öğretmen ihtiyaçlarına uygun şartlarda tasarlanmış okulumuzun açılışını gerçekleştireceğiz. Çok kısa bir zaman dilimi içerisinde inşaatı tamamlanıp donanım malzemeleri kurulan ve yirmi dokuz öğretmen, yedi yüz otuz öğrenci, yirmi dört derslik, konferans salonu, spor salonu, basketbol sahası, fen laboratuvarı ve benzeri birçok sosyal ve eğitsel donatıya sahip olan okulumuz, mahallemize, şehrimize, ülkemize uzun yıllar öğrenci yetiştirecek güçlü bir eğitim kompleksi şeklinde tamamlanmıştır.
İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, açılışı yapılan okulun on üç ay gibi kısa sürede yapımının tamamlandığını söyledi.
yirmi yedi milyon beş yüz bin lira gibi bir maliyetle günümüzde çok daha ekonomik bir şekilde ve kamu mühendisleri eliyle yapımı, çizimi ve kontrolörlüğü tamamlanarak hizmete açılmıştır. Bu süreçte ilimizde yapmış olduğumuz diğer eğitim yatırımları gibi bu okulumuzda da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün büyük yoğun desteği, Yapı İşleri Şube Müdürlüğümüzün katkısıyla bu okulumuzun gerek çizim süreçleri, mimarlık desteği, gerek mühendislik ve kontrollük desteğiyle sadece bu okulumuzda bir milyon lira gibi bir tasarrufla okulumuzun inşaatı tamamlanarak hizmete açılmış ve bu sayede ilimiz genelinde de elli beş milyon liraya yakın bir tasarruf bu sayede kamu mühendisleri eliyle sağlanmıştır.
Elazığ Valisi Ömer Toraman, yaşanan deprem sonrasında hasara uğrayan okulların yeniden faaliyete geçmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği destekleri anımsattı.
Şu ana kadar yedi yüz yirmi sekiz derslikli kırk okulumuzu tamamlamış bulunuyoruz. E, kıymetli hemşehrilerim, bu okulların yaklaşık bugünkü rayiç bedeli iki bin yirmi dört yılı maliyetleri yaklaşık yüz milyon. Bu da demektir ki bitirdiğimiz okulların e, kamuya maliyeti yaklaşık dört milyar T L. Yalnızca bu kırk okulu bitirmekle kalmadık. Öte yandan otuz sekiz okulumuzda güçlendirme, altmış üç okulumuzda da onarım, muhtelif çapta onarımlar yaptık. Bunların da bugünkü rayiç bedellerle e, kamuya maliyeti yaklaşık üç milyar T L. Halen e, yirmi dokuz okulumuzda inşaatımız devam ediyor. E, bittiğinde dört yüz yetmiş iki dersliğe daha kavuşacağız.
Vali Toraman, iki bin yirmi depreminden sonra Elazığ'da yapılan eğitim yatırımının mali miktarını da açıkladı.
iki bin yirmi depremlerinden sonra yaklaşık on milyar T L'lik bir eğitim yatırımı yaptığımız ortaya çıkıyor.
Elazığ'da zamanın şartlarına uygun eğitim altyapısını oluşturmaya çalıştıklarını ifade eden Vali Ömer Toraman, tekli eğitimin önemine vurgu yaptı.
Milli Eğitim Bakanlığımızın bizlere hedef olarak koymuş olduğu e, tekli eğitime geçmek. İlimizde maalesef iki bin yirmi depreminden sonra e, il genelinde e, tekli eğitim e, oranımız yüzde seksen ikiye kadar düşmüştü. Çok şükür hamdolsun bu tamamladığımız okullarla e, bu oranı tekrar yüzde doksanın üzerine çıkarmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hedefimiz tekli eğitimde hedefimiz e, Elazığ ili genelinde tekrar yüzde doksan yediye ulaşmak. E, yapımı devam eden okullarımız tamamlandığında inşallah bu orana ulaşmış olacağız.
Toraman, iki bin yirmi dört yılı yatırım programına teklif edilen, bakanlık tarafından onaylanan on iki okul planlaması olduğunu söyledi.
iki bin yirmi dört yılı yatırım programına teklif ettiğimiz ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylanan her şeyi hazır, ihaleye hazır on iki okul e, e, planlamamız daha var. Özellikle e, vatandaşımızdan e, yoğun talep aldığımız, velilerimizden yoğun talep aldığımız e, Doğu Kent, Hicret, Zafran gibi mahalleler başta olmak üzere buralarda biz her türlü arsasını, zemin etüdünü, plan proje çalışmalarını, e, yaklaşık maliyet hesaplarını çıkartıp bakanlığımıza teklif etmiştik. Ve bu zor zamanlarda bakanlığımız Elazığ'a hakikaten e, e, pozitif ayrımcılık yaparak bu on iki okulun tamamını yatırım programına aldı. Ancak şu anda e, bu yatırım programının ihale edilebilmesi için Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçeden onay gerekiyor. E, bu onay çıktığında da inşallah bu okullarımızı da e, ihale etmiş olacağız. Oralardaki ihtiyacı da karşılamış olacağız.
Açılış programı öğrencilerin halk oyunları gösterisi ve okunan şiirlerle sona erdi.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.